Merhabalar arkadaşlar, milenyum çağına girdiğimiz 2000'ler Türk nakliyecilik sektöründe de önemli değişikliklere neden olmuştur. Uzun yollar ve dik rampalar güçlü motor ve performansı yüksek kamyonlarla daha da kısalmış, tek seferde daha fazla yük taşımak için 2000'li yıllara geldiğimizde 10 teker kamyonlar yavaş yavaş etkisini yitirirken 40 ayak diye tabir edilen 12 teker kamyonlar yollarda yerini almaya başlamıştır. Bugünkü videomuzda Efsane Kamyonlar serisinden 2000'li yılların efsaneleriyle karşınızdayım. 70'li, 80'li ve 90'lı yılların efsanelerini de hemen sağdaki bulunan video etiketinden izleyebilirsiniz. Videoya geçmeden önce hala abone değilseniz lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi başlayalım. Listemizin 10. sırasında karşımıza 80'li yıllardan itibaren efsaneleşen AS serisi kamyonlardan Süper AS 950 gelmektedir. Daha önceki seriler AS 600, AS 700, AS 800, AS 900, AS 950'dir. Bu serilerden en çok tutulan ise AS 600 ve AS 950 serileridir. Süper AS 950'ler Deutz marka Turbo Intercooler 7146 cm3 silindir hacminde 240 beygir gücünde bir motora sahiptir. AS 950 ile farkı ise AS 950'ler 160 beygir gücünde turbo intercooler Perkins motora sahiptir. 20.000 kilograma kadar taşıma kapasitesi olan bu kamyonlar Askan firması tarafından üretilmiştir. Süper AS 950 uzun yol ve hafriyata uygun iki şase şeklinde üretilmişlerdir. 9. sırada ise MAN 32270 yer almaktadır. F2000 serisi içerisinde üretilen bu kamyonlar çok güçlü ve sağlam araçlardır. 270 beygir gücünde bir motora sahip olan bu kamyon genelde İç Anadolu bölgesinde un fabrikalarının sıkça kullandığı bir kamyondur. Ağır tonajlı yükle çalışan bu kamyonlar yolların aslanı tabirine yakışır bir kamyondur. Heybetli yapısı ve diri görünümü kullanıcılarına güven vermektedir. 8. sırada ise karşımıza Ford Cargo 2524 gelmektedir. Ford markasının üretip de sevilmeyen kamyonu yok herhalde.
Varsa da sevilmeyen bir modeli Ford hemen kendine çeki düzen vererek bir yenisini piyasaya sunmaktadır. Ford kamyon 70'li yıllardan beri üretim geleneğini bozmayarak 2000'li yıllarda da güzel kamyonlarla karşımıza çıkmıştır. Onlardan bir tanesi de Cargo 2524 modelidir. 10 teker olarak üretilen bu model geniş kabin ve çift kişilik yatağı ile sürücü konforunu ön planda tutmaktadır. Bu kamyon 240 beygir gücünde bir motora sahiptir. 7. sırada Mercedes-Benz firması tarafından üretilen ve hafriyat işlerinde kullanılmak üzere geliştirilen Mercedes 4140 gelmektedir. Maden ocakları, dağ başlarındaki hafriyat işleri, tonlarca kum, çakıl, hazır beton, kayalar, dik yamaçlar, aşılması zor rampaların aranan kamyonudur. Kabin önünde yer alan ek dingiliyle ağır yüklerde dengeli bir sürüş sağlamaktadır. Klima, ısıtma ve havalandırma sistemi için şantiye tipi filtre, ABS ve hız sabitleme, hız sınırlama gibi özellikler dikkat çekmektedir. 6370 cm3 hacim, 286 beygir gücünde güçlü bir motora sahiptir. 6. sırada ise Ascan firması tarafından üretilen Fargo HX 32 300 modelidir. Chrysler markasıyla tanıdığımız Dodge DeSoto modellerinin devamı niteliğinde olan bu kamyon, önceki modellerine göre sürücü konforu ve yol güvenliği ön planda tutulmuştur. HX MAN LFL01 Turbo Intercooler 292 beygir gücünde bir motora sahiptir. Hız sabitleyici, elektrikli cam ve elektrikli kabin kaldırma sistemleri gibi özellikleriyle dikkat çekmektedir. 5. sırada ise BMC firması tarafından üretilen Profesyonel 827 gelmektedir. 263 beygir gücünde Cummins marka turbo intercooler motora sahip olan bu kamyon geniş iç hacimle sürücü konforunu ön planda tutmaktadır. 22.950 kilogram maksimum taşıma kapasitesine sahiptir. Tam havalı kuru tip servis freni, yaylı el freni, ABS, ASR ve ilave olarak egzoz fren sistemleriyle emniyetli bir yol deneyimi sunmaktadır. Pro 827'ler ZCX yol kamyonu, ZHF çekici kamyonu ve FDB hafriyat kamyonu olacak şekilde 3 modelde piyasaya sunulmuştur.
Dördüncü sırada karşımıza Mercedes-Benz Türk firması tarafından üretilen 32028 gelmektedir. Direksiyonun yanında koldan kumandalı dekompresyon valfi motor freni, ABS, ALB, ASR, hidrolik olarak devrilebilir çelik yataklı kabini, 590 litre yakıt deposu ve ısıtmalı su ayrıştırıcısı özellikleriyle sürücü konfor ve emniyetini ön planda tutmaktadır. Maksimum yük taşıma kapasitesi 22.780 kilogramdır. 279 beygir gücünde 6370 cm3 silindir hacimli bir motora sahiptir. Mercedes markasına yakışır zarafeti ve konforu bu kamyonun artı değerleridir. Üçüncü sırada ise Ford Cargo serisinden 3230S ve 3230C modelleri yer almaktadır. Ford markası tarafından üretilen bu kamyon serisi yüksek tavan, çift yataklı ve geniş iç hacme sahiptir. Sürücü konforu göz önünde bulundurulan bu seride güçlü motor yapısıyla ağır tonajda seri bir kamyondur. Ford EcoTorque 7.3 litre turbo şarjlı intercooler 300 beygir gücünde bir motora sahiptir. ABS, ASR, elektrikli camlar, kabin içi ısıtıcı, 4 noktadan bağımsız havalı kabin süspansiyonu, hız sınırlandırıcısı, elektromanyetik rötardarı, elektrikli kabin kaldırma mekanizması gibi özelliklerle dikkat çekmektedir. İkinci sırada ise Mercedes 3240 gelmektedir. Mercedes-Benz'in ürettiği her kamyonda sürücülerin yükünü hafifletmeyi ve daha hızlı, daha güvenli bir karayolu taşımacılığını hedefler. İklim şartlarını, yolları, değişen işleri ve ihtiyaçları ayrıştıran Mercedes-Benz, teknolojisiyle, güvenliğiyle, konforuyla sürücüler için hep daha iyisini düşünmektedir. 3240'lar da tam bu söylemlerin karşılığı bir kamyondur. Yüksek tavanlı, geniş iç hacim ve sağladığı güvenlik ile kullanıcısına konfor ve güven sağlamaktadır. 300 beygir gücünde bir motor ile karşımıza çıkan bu kamyon, havalı süspansiyon ile rahat bir seyir zevki vermektedir.
Birinci sırada ise bir İsveç harikası Scania 124G 360 ve R380 modelleri gelmektedir. Scania markası uzun yol taşımacılığında üretmiş olduğu seri ve konforlu kamyonlarla dikkatleri üzerine çekmektedir. 124G 360'lar yakıt tasarrufu sağlayan 360 beygir gücünde motor gücüyle en ağır yükte bile üstün performans göstermektedir. Hız sabitleme, hız sınırlandırma, rötardar, yakıt deposu ısıtma özelliği, klima, ABS, ASR ve geniş iç hacim ile sürücüsüne konforlu ve güvenli bir yolculuk yapmasını sağlamaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.